Türkiye Avrupa Birliği'ne alınmasın. Asla. Müslümanlardan nefret ediyorum. İsrail benim her şeyim.
Durun, başıma taş düşmedi, iyiyim. Bu sözlerse bana ait değil. Videomuzun konusu kişi hakkında bir ipucu. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesini asla istemiyor. Müslümanlardan değil ama İslam'dan nefret ediyor. 60'lı yaşlarında boyadığı sapsarı saçları yüzünden bir sürü lakabı var. Hollanda'nın en çok ölüm tehdidi alan politikacısı. Peşinde 6 sivil memurla geziyor, evinde kurşun geçirmez bir panik odası var. Kendisi agnostik, yani Tanrı'nın varlığının bilinemeyeceğini düşünüyor. Ancak Hristiyanları müttefikleri olarak gördüğünden onların da kendisiyle aynı şeyi, yani Müslümanların Avrupa'dan temizlenmesi gerektiğine inanıyor. Ukrayna'ya manevi destek oluyor ancak zaten bizde de az var diyerek silah vermeyi reddediyor. Öte yandan histerik Rus düşmanlığına karşı mücadele etmek istiyor. Onu göç karşıtlığıyla, İslam düşmanlığıyla, Hollanda'da daha az Faslı gibi sloganlarıyla tüm dünya tanıdı. Hollanda'nın geçtiğimiz ayki erken seçimini beklenmedik bir şekilde ezici çoğunlukla kazanan aşırı sağcı lider Geert Wilders'ın profiline gelin açalım. Öncelikle hemen hatırlatmamızı yapmak istiyorum. Ben Sena Özyurt, GZT özel içerik editörü. Gündemdeki isimler ve gündeme damga vuracak isimler hakkındaki her şeyi bu video serisinde öğrenmeniz en büyük hedefim. GZT ekibi olarak videolarımızı sizin için detaylı hazırlıyoruz ve tek motivasyonumuz sizden aldığımız geri dönüşler. 2024 yılı içerisinde YouTube'da 5 milyon aboneye ulaşma hedefimiz var. Siz de kanalımıza abone olup videoya yorum ve beğeni bırakırsanız çok mutlu oluruz. Sizden gelen bütün yorumları okuyor ve dikkate alıyorum. O zaman vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Geert Wilders 1963'te Hollanda'da doğduğunda Endonezyalı annesi oğlunun ırkçı olacağından bir haberdi. Evet, Wilders'ın annesi Endonezyalı, babası ise Hollandalı. Babası 2. Dünya Savaşı sırasında Almanlardan kaçmıştı. Öyle ki yıllar sonra bile Almanya'yı ziyaret etmeyi reddediyor. Geert Wilders böyle Katolik bir ailede büyüdü ancak erken yaşta kiliseden kaydını sildirdi. Evet, hareketleri çok radikal ve öngörülemez olan bir kişiden bahsediyoruz. Ortaokul ve liseyi Venlo'da okuduktan sonra dünyayı gezmek istedi ama parasının yettiği yer olan İsrail'i ve Orta Doğu'yu gezebildi. Batı Şeria'daki bir Moşav'da bir yıl boyunca gönüllü olarak çalıştı. Moşav ne diye soracaksınız, siz sormadan anlatayım. Moşav, İsrail'de kullanılan bir tarım ve yerleşim modeli. Moşavlar için bireysel mülkiyet ve girişimciliği vurgulayan tarım toplulukları diyebiliriz. Moşav'daki tarım arazileri kolektif olarak işletilse de bireyler kendi evlerine sahip olabiliyorlar. Wilders da bir yıl kaldığı İsrail'de bu şekilde çalışmıştı. İsrail'de yaşamak onu Arap ülkelerindeki demokrasi eksikliğinin İslam yüzünden olduğunu düşündürdü. Bu yanlış yanılgı hala hayatına yön veriyor. İsrail hakkında içinde teröre karşı özel bir dayanışma duygusu taşıdığını söylüyor. Yani müttefikleri arasına Yahudileri bu dönemde eklemiş bulunuyor. Wilders üniversiteyi açıktan okuyarak çeşitli hukuk sertifikaları aldı ve Amsterdam'da bir sağlık sigortası kursuna gitti. İsrail'den döndükten sonra ise sağlık sigortası sektöründe çalışırken bir müşterisi onu Özgürlük ve Demokrasi için Halk Partisi, kısaca VVD'de konuşma yazarı olması için siyasete yönlendirdi Ve Wilders'ın asıl macerası böyle başladı. VVD'ye konuşma yazarlığı yaptı. 1990'da parti lideri Frits Bolkestein'in parlamento asistanı olarak resmen siyasete başladı. Frits'in uzmanlığı dış politika alanındaydı. Müslüman göçmenlere yönelik sert eleştirilerde bulunan, kitlesel göçün Hollanda toplumu üzerindeki sonuçları hakkında konuşan ilk Hollandalı politikacı oydu. Frits, Wilders'ın fikirleri üzerinde evet etki sahibiydi ama sert ve çatışmacı konuşma tarzı da ona örnek olduğu şeylerden bir diğeri. Wilders 8 yıl boyunca Frits'e asistanlık yaptı. Bu süre zarfında ise Orta Doğu'daki neredeyse tüm ülkeleri ziyaret etti. Asistanlıkla başladığı kariyerine yükselerek devam etti. 1997'de VVD'den Hollanda'nın büyük şehirlerinden biri olan Utrecht'in belediye meclisine seçildi. Burada ciddi bir başarı gösterdiğini söylemek mümkün değil. Hemen bir yıl sonra Hollanda Ulusal Parlamentosu'na seçildi. Burada da pek ilgi görmedi. Ardından 2002'de VVD'nin kamu sözcüsü olarak atandı. Kamu sözcüsüyken yaptığı açıklamalar özellikle İslami aşırıcılıktan çok keskin sözlerle bahsetmesi onu dünya çapında tanınan bir isim haline getirdi. Ne demiş olabilir ki diyebilirsiniz. O zaman sizinle birkaçını paylaşayım. Batılı olmadığı takdirde Hollanda'ya göçün durdurulması gerektiğini söyledi mesela. Hollanda'da daha az Faslı diye bağırarak slogan atmıştı. Türkiye Avrupa Birliği'ne girmesin yazılı bir pankart açmıştı. Camilerin ve İslami okulların açılmasını bir süreliğine durduracağını, Kur'an'ı ve Hollandaca dışında herhangi bir dilde vaaz vermesini yasaklayacağını, yabancı imamların vaaz vermesine izin vermeyeceğini, radikal camileri kapatıp radikal Müslümanları sınır dışı edeceğini söylemişti. Tahmin edersiniz ki Wilders'ın yolu VVD ile ayrıldı. Tabii Türkiye Cumhuriyeti olarak her masada olduğu gibi bu masada da varız. Hemen anlatayım. Geert Wilders zaten sağ kanatta olan VVD'ye göre bile aşırı sağcı kalması nedeniyle partisiyle çatışmalar yaşıyordu. En büyük çatışması ise Türkiye-Avrupa Birliği müzakerelerinin başlaması konusuydu. Parti müzakerelerin başlamasına ılımlı yaklaşırken Geert bu müzakereleri kesinlikle reddediyordu. VVD'nin parti programına Türkiye'nin AB'ye üye olamayacağına yazılmasını istedi ama bu parti tarafından reddedildi. Bunun üzerine Geert 2004'te partiye istifasını vererek VVD ile ilişkisini kesti. 2 yıl sonra 2006'da Özgürlük Partisi'ni kurdu. Partinin başlıca vaadi olan Hollanda'ya göçün durdurulmasının yanı sıra toplamda 16 milyar euroluk vergi indirimi yapmak, eğlence amaçlı uyuşturucu kullanımına yönelik katı bir tutum sergilemek, yollara ve diğer altyapılara daha fazla yatırım yapmak, nükleer enerji santralleri inşa etmek ve hayvan haklarını Hollanda Anayasası'na dahil etmek gibi vaatleri de vardı. Vergilerle birlikte devlet düzenlemelerini de önemli ölçüde azaltmak istiyor. Şimdi söyleyeceğim şey sizi dehşete düşürecek. Hollanda Anayasası'nın tüm insanları kanun önünde eşitliğini güvence altına alan birinci maddesini değiştirmek istiyor. Bu maddeye Hristiyan, Yahudi ve hümanist geleneklerin kültürel hakimiyetini belirten bir düzenleme getirilmesi gerektiğini savunuyor.
Avrupa Birliği'ne yapılan mali katkıları ve ülke içinde Avrupa Birliği'nin etkilerini azaltmayı hedefliyor. Peki partinin başarısı nasıldı? 2006'daki ilk parlamento seçimlerinde 150 sandalyeden 9'unu almışlardı. Mart 2009'da yapılan bir anket Özgürlük Partisi'nin toplum tarafından en çok tercih edilen parti olduğunu gösteriyordu. Yine de 2010'daki belediye seçimlerine aday yetersizliği yüzünden sadece iki yerde katılabildiler. Lahey ve Almere. Almere'i aldılar, Lahey'de ise seçimi ikincilikle bitirdiler. 2014'ün Mayıs'ında ise Avrupa Parlamento seçimleri vardı. Ama önce size Avrupa Parlamentosu'nu kısaca anlatmak istiyorum. Avrupa Parlamentosu Avrupa Birliği'nin yasama organı. Avrupa Birliği'ne üye ülkelerden seçilen milletvekilleri tarafından bir parlamento oluşturulur. Her 5 yılda bir düzenlenen seçimlerde AB vatandaşları temsilcilerini seçmek için oy kullanırlar. Seçilen bu temsilciler de Avrupa Birliği'nin politika ve yasalarının belirlenmesinde etkili rol oynarlar. Geert Wilders'ın Özgürlük Partisi de 2014 Avrupa Parlamentosu seçimlerinde Hollanda'dan seçilen milletvekilleriyle Avrupa Parlamentosu'nda temsil edilmeye başlandı. 2014 seçimleri için Avrupa için Özgürlük ve Direniş İttifakı adında bir ittifak oluşturmaya çalışmıştı. Bu ittifak Avrupa Birliği karşıtı ve göçmen karşıtı politikaları benimseyen partileri bir araya getirmeyi amaçlıyordu. Ancak bu girişim farklı ülkelerin farklı siyasi bağlamları, farklı sorunları, farklı kitleleri ve farklı politikaları olduğu için hiçbir zaman kurulamadı. 2017 genel seçimlerine gidelim. Bu seçimlere Geert Wilders'ın liderliğinde katılan Özgürlük Partisi kamuoyu yoklamalarında birçok kez birinci sırada çıkmasına rağmen tüm büyük partiler Özgürlük Partisi ile koalisyon kurmayı reddetti ve hatta Özgürlük Partisi'nin bir sonraki hükümette liderlik yapma veya etkin bir rol oynama şansını tamamen engelledi. Bu durum Özgürlük Partisi'nin en fazla sandalyeyi kazanmasına rağmen 20 milletvekili çıkararak ana muhalefette yer almasına neden oldu. 2021'deki genel seçimlerde ise popülaritesi daha da düşmüş ve 3 sandalye kaybetmişti. Bir röportaj sırasında oy kaybetmesini İslam hakkında yaptığı açıklamalar ve göç karşıtlığına bağlamıştı. Bağlamakta da haklıydı çünkü ölüm tehditleri almak Wilders'ın hayatının günlük bir parçası haline gelmişti. 2008 yılında Hollanda'da en çok tehdit edilen politikacı olarak belirlendi. O tarihten itibaren güvenlik zorluklarıyla başa çıkmak zorunda kaldı. Lahey'de ona karşı bir suikast girişimi gerçekleşti. Elinde 3 el bombası bulunan bir saldırgan Wilders'ı ve milletvekili arkadaşı Ayaan Hirsi Ali'yi hedef aldı. 2007 yılında Hollandalı bir kadın Wilders'a yönelik 100'den fazla tehdit içeren e-postalar nedeniyle bir yıl hapis cezasına çarptırıldı. Rotterdamlı bir rapçi de Wilders'ı bir rap şarkısında tehdit etti. Bu da Wilders'ın sürekli güvenlik koruması altında yaşamasına neden oldu. Wilders sürekli olarak yaklaşık 6 sivil polis memurundan oluşan bir güvenlik ekibiyle geziyor. Ziyaretçiler evine veya ofisine kabul edilmeden önce sıkı güvenlik protokollerine tabi tutuluyorlar. Wilders, devlet tarafından sağlanan kurşun geçirmez özelliklere sahip bir araçla Ekstra güvenli evinden parlamentodaki ofisine gidiyor ve bu sırada koruma amaçlı kurşun geçirmez bir yelek giyiyor. Ofisi ise Hollanda parlamento binasının en izole köşesinde bulunuyor. Bunların ardından 2008 yılında yönetmenliğini yaptığı Fitna isimli belgeselinden bahsetmemek olmaz. Kur'an'ın bazı ayetlerinin terörizmi teşvik ettiği iddiasını ortaya koyan film, İslam'ın radikal olduğunu düşündüğü unsurları eleştiriyor ve İslam'ın terör saldırılarına ilham kaynağı olabileceği görüşünü savunuyor. Fitna, Wilders'ın İslam'ın yayılması ve Müslüman nüfusunun artışıyla ilgili endişelerini vurgulayan bir film. Tabii ki Fitna'nın yayınlanması büyük bir tepkiye yol açtı. Film Müslümanlar, siyasi liderler ve çeşitli ülkeler tarafından şiddetle kınandı. Wilders'a yönelik tehditleri arttıran unsurlar içinde bu film en büyük unsurdu. Ve o dönemde zaten yüksek güvenlik önlemleri altında olan Wilders bu durumu daha da ciddileştirmiş oldu. Wilders her zaman bir kitlenin bayıldığı, öbür kitlenin ise nefret ettiği bir isim oldu. Öyle ki 2009'da bir anket sonucunu yorumlarken Hollanda'nın yarısı beni seviyor, yarısı da benden nefret ediyor, arası yok demişti. Dünya geneline bakarsak nefret eden sayısı daha çoktu. Öyle ki Temmuz 2010'da Inspire dergisi Wilders'ın El-Kaide'nin ölüm listesinde yer aldığını duyurdu. 2021 seçimlerinde ona oy kaybettiren bu konular bu yıl onu iktidara getirebilecek olan şey oldu. Bundan birazdan bahsedeceğim çünkü Wilders'ın Ukrayna-Rusya arasındaki savaş konusunda yaptığı açıklamalar da fazlasıyla çarpıcı olduğundan anlatmaya değer görüyorum. Rusya'nın Ukrayna'ya savaş açmasının ardından Avrupa'dan belli başlı tepkiler yükselmişti ancak Hollanda'da da durum biraz daha değişikti. Hollanda'da aşırı sağ ikiye bölünmüştü. Yine aşırı sağcı olan Demokrasi Forumu Partisi lideri Thierry Baudet Rusya'ya açık destek verirken batılı devletleri savaşın sorumlusu olarak göstermişti. Batı 1999'da Sırbistan topraklarında başlattığı hukuksuz savaştan bu yana haydut gibi davranıyor. NATO, Avrupa Birliği ve Amerika tansiyonu yükseltmekten vazgeçmeli demişti. Aşırı sağ olarak nitelendirilen kanadın bir üyesi bunu söylerken diğer üyesi olan programımızın asıl konuğu Geert Wilders ise Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasının bir açıklamasının olamayacağını söylese de Avrupa Birliği'nin Ukrayna'yı NATO'nun ortaklık programına almasının bir hata olduğunu söyledi ve Ukrayna'ya silah yardımı yapılmasını reddetti. Sebebini ise zaten bizim çok az silahımız var, ayrıca savaşmak yerine görüşmek daha doğru diyerek açıkladı. Rusya'nın saldırısını kınadı, kınamakla kalmadı. Geçici olarak Ukraynalı mültecileri Hollanda'da barındırmak için Suriyeli, Afrikalı ve Müslüman mültecilerin geri gönderilmesi önerisinde bulundu. İnsanın anlatırken bile gülesi geliyor ama hepsi yaşandı. Gelelim 2023'e. 2023 seçimlerinde henüz kesin olmayan sonuçlara göre 37 sandalye kazandı. Bu Wilders'a dahil kimsenin beklemediği bir sonuçtu. Uzun süre Özgürlük Partisi'nin tek üyesi kendisiydi çünkü. Siyasi faaliyetlerini eski adı Twitter olan sosyal medya platformu X'te sürdürmesi onun partisine tek kişilik bir parti imajı verdi. Durum öyle bir seviyedeydi ki reklama para vermediğini, tüm reklamı X uygulaması üzerinden yaptığına dair iddialar bulunuyor. Seçimi kazanmasının ardından koalisyon kurmaya çalışsa da diğer partiler onunla bir ortaklık kurmaya şu anlık sıcak bakmıyor. Bu yüzden olması gerek ki Wilders söylemlerinde ufak bir değişikliğe gitti.
Seçimdeki başarısının ardından kendisini anayasal kuralları hiçe saymakla suçlayan Yeni Sosyal Sözleşme Partisi liderine Kur'an ve camilerin yasaklanması gibi demokratik olmayan ya da anayasaya aykırı tedbirler almayacağını söyledi ve bütün Hollanda'nın başbakanı olmak istediğini açıkladı. Önceki aşırı sağcı açıklamalarını soranlara verdiği cevapsa Hollanda'nın şu anda İslam'ı geri itmekten daha büyük sorunları bulunduğu. İslam karşıtlığı yerine sosyal güvenlik, sağlık ve sığınma konularına daha fazla öncelik vereceğini vurguladıktan sonra şimdi kendisiyle ittifak kuracak partiler arayışında. Bu işbirliği çağrısı diğer partilerde karşılık bulacak mı göreceğiz. Ben Sena Özyurt, profilde bu hafta Hollanda'nın aşırı sağcı lideri Geert Wilders'ı inceledik. Değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkürler. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesini asla istemiyor. Müslümanlardan değil ama İslam'dan nefret ediyor. 60'lı yaşlarında boyadığı sapsarı saçları yüzünden bir sürü lakabı var.